Serkan. Abiye götür, plakasını yazdırsın, imzalasın, teslim sen götür abi. Arabayı sen
Elinize sağlık. Gel abi gidelim oraya.
Kaç tane araba çarpıştı?
5 tane araba birbirine girmişler.
Yaralı var mı?
İki tanesi ağırmış ama. Bir tane çocuğu zor bela çıkardılar. Bir tanesinin de bu ön tarafı şişmişti. Büyük bir ihtimal kaburgaları falan kırıktı herhalde. Öyle yani.
Evet.
Var. Bacılarım var. Çocuk da son süratli hepsini geçti. Yani tek şeritli yolda bu kadar sürat en mübarek. En mübarek bu kadar sürat ya.
Mı?
Vallahi benim de bilgim yok. Bir telefon geldi ağır kaza atlattılar diye son sürat buraya geldim. Galiba herhalde Passat son sürat giriyor. İlk önce buna vuruyor, sonra daha sonra diğerlerine vurmuş. İşte burada da iki yetişkin bir çocuk vardı. Yeğenim, bacım, eniştem.
Durumlar nasılmış abi?
Eniştemi hiç görmedim. Bacı psikolojik olarak bitikti. Ufak tefek şeyler vardı ama çocuğun durumu biraz herhalde kötü dediler. Çocuğu da göremedim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Passat girmiş. İlk önce buna vuruyor. Ondan sonra Mercedes'e bir Passat daha var.
Arkadaşlar yolu açın.
Şehir hastanesi ise.
Tamam da kimliğim de burada kaldı ya.
Kim senin mi?
Kimliğim de
Nasıl oldu kaza?
Abi kaza buradan bu beyaz araba Yozgat'a doğru mu gidiyor? Nereye gidiyordu? Sivas'a doğru gidiyorsan geçti bu şerite. Bu yanki şerite geçti. 4-5 tane arabaya vurdu.
Tam bir fotoğrafını çek gel kimliği.
Biz anlamadık ya.
Siz Yozgat'a doğru gidiyordunuz değil mi?
Evet, biz Yozgat'a doğru gidiyorduk. O Sivas'a doğru gidiyordu. Burada benden önceki arabalara vurdu zaten. İki tane. O döndü ona vurdu. Sonra geldi bana vurdu. Ben de arkadaki arabaya vurdum. Hepsi burada birbirine girdiler yani. Allah beterinden sağlasın. Ya. Bir de bu gidişli gelişli yol. Bölünmüş yol değil yani burada. Sollamış buradan geliyor. Bizim şerite geçti yani.
Yok, sizin araçta iki yaralı var.
Bir tane. Bende var da o kadar değil yani. Benim hiç önemli değil. Ben gitmedim. Benden daha acil arkadaşlar vardı. Onlar gittiler yani. Ben o kadar önemli değil yani.
Savaş var 5-6 tane araba.
Ha burası teknik şerit değil mi? Arkadaşlar açın yolu. Emre. Hadi bak yavaş yavaş.
Yavaş bir şekilde, yavaş bir şekilde.